Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar, iyi günler.
Merhaba. İyi günler. Buyurun.
Nasılsınız, iyi misiniz Nur Hanım?
İyiyiz Allah'a şükürler olsun. Siz?
Biz de iyiyiz, çok şükür. Sizi seyrediyoruz, daha da iyi oluruz. Çok şükür diyoruz. Bizden daha beterleri de var yani.
Değil mi? Şöyle kendi derdimizle yorulduğumuz zaman diyoruz ki Allah'ım bu dertler niye bende var? Ama bir başkasının derdini dinlediğimiz zaman kendi derdimize imreniyoruz değil mi?
Evet.
Diyarbakır'dan arıyorsunuz bizi.
Aynen, aynen. Diyoruz ki bizden daha beteri var. Evet, Diyarbakır'dan arıyorum.
Sizin derdiniz nedir?
Şimdi benim bir derdim çok büyük aslında bana göre ama nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Şimdi ben 20 yaşındayım.
Ah canım.
Çok genç.
Birini çok sevdim.
Nedir bu 20 yaşındaki çok büyük dert?
Birini çok sevdim bekarken, yani deli gibi sevdim gerçekten. O da beni seviyordu.
Evet.
Ama ailem izin vermedi evlenmemize, istemedi.
Neden?
O yüzden yani bize göre biri değil dedi. Hani serseri gibi falan.
Tamam.
O yüzden evlenmedim. Onun inadına, ailemin inadına başkasıyla evlendim.
İnat uğruna.
Kendi hayatınla oynamış oluyorsun.
Evet.
Sonra
Efendim?
İnat yaptın ama kendi hayatınla oynamış oldun dedim ben de.
Evet. Evet, aynen öyle oldu.
Evet.
Evlendim ama eski sevgilimle tekrar konuşmayı sürdürdüm. Yani konuşuyordum telefonla sürekli.
evlendikten sonra da.
Evet, evliliğimin 3. günü eşim beni yakaladı telefonla konuştuğumu.
Ah be güzel kardeşim.
Ohohoho, sefalet.
Öyle yakaladı. O yüzden bitirdim. Yani bitti eski sevgilimle. Bu sefer eşime döndüm. Ona gerçekten bağlandım, sevdim. Gerçekten. Unuttum eskiyi ama eşim bir türlü unutamıyor. Yani o ona yaptığımı unutamıyor. Hala dördüncü yılıma gireceğim evliliğimin. Hala unutamıyor. Sürekli lafı geliyor, sen bana ihanet ettin. İşte ben seni çok sevdim, artık sevmiyorum.
O doğru konuşmuyor.
Yani
Kocan doğru konuşmuyor. Hayır. Yapıcı olmak gerek. Böyle şey olur mu?
Ama adam üzülmüş yani.
Tamam, üzüldüğü %100 üzülmez mi? Hangimiz üzülmeyiz? Ama ne olursa olsun sen kendini düzelttiğine, ona sevgi dolu günler geçirttiğine göre artık senin yüzüne vurması demek durmadan kanayan bir yarayı kaşıyor yani. Gereksiz.
Ne yapsın peki?
Söylememeyi öğret. Güzel bir zamanınızda artık bunları açma. O bir çocukluktu, o bir gençlikti. Yanlışlık yaptım. İşte bak kaç senedir ne kadar güzel yaşıyoruz beraber birlikte. Canım böyle söylediğin zaman ben çok kırılıyorum. Bak empati yap. Ben sana söylesem böyle hoşuna gider mi? Gitmez. Ama seni sevmiyorum diyorsun, ben inanmıyorum. Ben seni çok seviyorum. Eminim sen de beni seviyorsun. De yumuşat, işle. Ne diyorum kadınlara? Kaneviçe gibi kocanızı işleyin diyorum. Evliliğinizi işleyin diyorum. Başka türlü güzel günler gelmez size. Öyle saldım bayıra, Mevlam kayıra gelemiyor.
Peki ben bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Neden yaptın böyle bir şeyi?
Çocuk.
Nasıl yani?
Yani neden mesela evlendikten sonra neden tekrar ailenin de onay vermediği aslında ayrıldığın, geride bıraktığın o ilişkinle konuşma isteği duydun?
Bağlıydım, unutamıyordum o yüzden. Yani seviyordum hala demek ki.
İnat uğruna evlenmiş ya bununla.
Ama evet.
Peki ne oldu da onu unutabildin? Ne oldu? Ne yaşadın? Yani öğrendiler diye mi?
Eşim, hayır, eşimin güzel lafları, yani yapma demesi, güzellikle önce geldi, unutturdu, bıraktım. Onun için ben telefonumu bıraktım. Telefon kullanmayı bıraktım. Görüştüğüm, sürekli sık sık görüştüğüm arkadaşlarımla ilişkimi kestim. Ona bağlandım. Hani tamam unutacağım, unutacağım. Gerçekten unutturdu. Ama şimdi ona bağlandım ve o tekrar eskiye dönüyor. Sen bana yaptın, sen bana bunu yaptın diyor.
Lütfen söyle, işte dediğim gibi, temin söylediğim gibi konuşurken karşınızda değil hep yanınızda olsun. Böyle mümkünse ne bileyim dokunun, elini okşayın, ensesini okşayın. Hayatım bunu yapmayalım, bak birbirimize ne güzel bağlandık. O bir çocukluktu, küçüklüktü, şuydu buydu. Özür falan dileme. İkide bir üzerine alınma, onu çok sevmiştim de unutmaya çalışıyordum. Böyle laflar etme. Seni çok seviyorum. Sen de beni seviyorsun eminim ki. Şunu devam ettirelim. Herkese nasip olmaz böyle karşılıklı sevgi dersin. Sen onu güzel güzel terbiye et çocuğum. Oldu mu canım benim?
Olur.
Var mı sormak istediğiniz?
Ama şimdi çok ilgisiz.
Heh.
Çok ilgisiz, hiç ilgilenmiyor, konuşmuyor. Merhaba diyorum, sus diyor, konuşma benimle diyor. Kesinlikle sesini bile duymak istemiyor.
Aradan geçmiş 4 sene hala aynı şeyleri devam ettiriyorsa bence önce kocan güzel bir psikoloğa gitsin.
Evet.
Bu ne ya?
Ay tamam diyorum, ayrılalım diyorum, boşanalım diyorum.
Takıntılı.
Onu da yapmıyor. Seni bırakmam diyor, boşamam diyor.
Ne olacak böyle? Kanırta kanırta.
Bilmiyorum.
Yok çocuğum yok.
Çocuğumuz da olmuyor.
Yok.
Çocuk da kısmet etmiyor Rabbim.
Ha. Ne yapalım? Müsait oldu.
Ben
Kadın doğum doktoruna git Canikom. Baksın bakalım sana. Bir şeyin...
hayır oluyor da düşük oluyor. Ölüyorlar. Bir türlü kısmet olmuyor.
Tamam işte doktorluksun yani. Mutlaka doktor bakacak. Kan uyuşmazlığı mı var? Sinirsel mi? Sıkıntı mı?
Yani sağlık olarak bir bakılması gerekiyor.
Evet.
Yani bir kadın doğum
O da
Evet, yok,
uzmanının.
sende.
kontrollerimi yaptırıyorum.
Hı.
Yani diyorum belki bir çocuğum olsa düzelir. Acaba doğru mu düşünüyorum size bunu?
Hayır düzelmez. Çocuk mutlu yuvaya gelirse o evlilik düzelir. Allah belki de görüyor bu adamın, adam diyeceğim artık sendeki, görmüyorum sende bir şey. Ondaki sıkıntıyı görüyor. Böyle bir eve çocuk göndermiyor. Yani Tanrı ne yaptığını biliyor. Bence evvela bir güzel check-up'tan geç.
Ben de öyle düşünüyorum.
O da gitsin ürolog, mirolog kim varsa illa yani senden mi kaynaklanıyor kardeşim? Bakacaksın neden düşük yapılıyor. Düşüğün muhtelif sebepleri vardır. Doktorlar bakar. Her şey yolunda mı? Ondan sonra bir evlilik terapistine gideceksiniz.
Evlilik terapistten evvel bence kocanın bu takıntıları dolayısıyla bir psikoloğa gitmesi, hatta psikiyatra gitmesi lazım. Baksın bakalım adam aradan geçmiş 4 tane koca sene, seninki hala dönüyor dolaşıyor yerinde habire patinaj yapıp duruyor. Yani buna da bir baksınlar.
Ama adamın demek ki içine işlemiş ki.
Yok öyle şey, bir insanın içine de işlese, karşı taraf iyi davranıyorsa artık ondan sonra bunu düzeltmiş olarak devam eder. Neler yapılıyor da kişiler affetme sanatını biliyorlar yani. Affetme diye bir şey var.
Selin ablada da her şey sanat. Dövüşme sanat, affetmek sanat, kavga etmek sanat.
Evet. Sanattan kastım illa harikulade güzel demek değil. Yolu, yordamını bileceksin.
Yordamı.
İnan ki evliliğin tamamı sanat üzerine.
Doğru.
Boşuna değil benim şeyim evlilik sanatı diye.
Şimdi o zaman bu güzel kardeşimize şöyle diyorsunuz. Sen alttan almaya devam et. Ona güzel güzel izah et.
Ama doktorlara gidecekler. Her ikisi de evvela bir check-up'larını yaptıracaklar. Biri kadın doğum, biri ürolog.
Tamam.
Ondan sonra da psikolojik bakımdan ne şartlar içinde, niçin bu adam takıntılı kaldı? Psikoloğa göndereceğiz veya psikiyatra. Zaten psikiyatr adamda bir şey bulamazsa evlilik terapistine gidin diyecek. İşte o zaman birlikte gidecekler. O da işe yaramıyorsa sen sağ ben selamet alasmaldık dersin, biter gider.
Evet.
Ne hayatının bilmem kaç senesini ona verecek halin yok.
Allah.
Tanrı bilerek sana çocuk vermiyor. Çocuk demek mutlu yuvaya taçtır çocuk. Çocuk evliliği kurtarmaz. Sakın bu yanlışı yapmayın.